Evet. Alıyorum. Şimdi birinci sorudan başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruda şekildeki birim çembere kosinüs iki yüz on, e, sinüs iki yüz on ikilisi aşağıdakilerden hangisidir? Ee, arkadaşlar ikinci, e, üçüncü bölgede kosinüs nedir? Üçüncü bölgede kosinüs işareti
Eksi. Eksi hocam.
Eksi.
eksidir. Değil mi? Dolayısıyla e, eksidir.
Eksi.
Burası eksi. Bir dakika, kalem, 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 kalem tıklamadık biz. Hı. Evet, şurayı tıklayalım. Kosinüs iki yüz on eksidir. Kalemin rengini ne yapalım? Mavi yapalım. Boyutu. Yazıyor değil mi arkadaşlar?
Yazıyor hocam.
Evet.
Tamam. Şimdi kosinüs iki yüz on arkadaşlar e, eksidir. Peki ben bunu nasıl yazarım? Kosinüs arkadaşlar pi artı otuz şeklinde yazarım değil mi? Yani yüz seksene otuz derece ekleyerek. Tamlarda isim değişikliği olmuyordu arkadaşlar. Sadece işaretine bakıyoruz. Eksi kosinüs otuz şeklinde ifade ederiz. Kosinüs otuz neye eşittir? Kaça eşittir?
Kök üç bölü iki.
Eksi, Eksi kök üç bölü iki olur.
Kök üç bölü iki.
Peki arkadaşlar e, sinüsüne bakalım. Sinüs iki yüz ona bakıyorum. Sinüs iki yüz on. O da nedir? Pi artı otuz derece değil mi? O da eksili olacak. Eksi sinüs otuz. O da eksi bir bölü iki olacak. Eksi bir bölü iki olacak. Dolayısıyla cevabımız nedir arkadaşlar? Cevabımız nedir?
Ceyhan.
Ceyhan diyebiliriz. Geçiyorum arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Ee, fazla mı tıkladım? Niye böyle oldu? Evet. Evet. ikinci soru. Tamam. Biz soru geçmedik değil mi arkadaşlar? Tamam. Evet. iki numaralı soru. iki numaralı soruyu kim okusun şurada? Fatma, Burak, Burcu, Eda Nur. Başlayalım baştan. Fatma, dinliyoruz seni. Bu arada ekran kaydımız da oluyor. Evet. Söyleyin. Başlayalım.
Eksi x artı iki sin x ifadesinin en büyük ve en küçük değerlerinin toplamı kaçtır?
Şimdi arkadaşlar ifadenin en büyük en küçük değeri sinüsün e, alacağı değerler aralığı neydi? Eksi bir küçük sinüs x, o da küçük eşittir artı bir.
Eksi bir ile bir. Bir.
Şimdi ben bunu iki ile genişletiyorum arkadaşlar. Hani x eleman reel sayı dediği için aralığı elde etmem lazım. iki ile genişletirsem Eksi iki küçük eşittir iki tane sinüs x, o da küçük eşittir artı iki. Her bir tarafa arkadaşlar eksi üç ekliyorum. Eksi üç eklersem ne olur? Eksi beş küçük eşittir eksi üç artı iki sinüs x, o da küçük eşittir eksi üç artı iki daha eksi bir yapar. Bu ifadenin arkadaşlar en büyük değeri en büyük değeri eksi birdir. Bu en büyük değeri. En küçük değeri nedir arkadaşlar? Eksi, eksi beştir.
Eksi beş.
Dolayısıyla iki değerin toplamı ne yapar? Eksi altı olur.
Eksi altı.
Yani Adana şıkkı diyebiliriz. Evet. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı hocam.
Evet hocam.
Güzel. Devam ediyoruz. O zaman bir sonraki soruya bakalım hemen. Evet. Bu soruya bakalım arkadaşlar. Kim okuyordu?
Ben okuyayım hocam. Kerem. E, Aşağıda verilen eşitliklerden hangileri yanlıştır?
Tamam. Hmm, hangisi yanlıştır?
Hangisi pardon.
Evet. Şimdi arkadaşlar e, pi yerine mesela A şıkkına bakın. Pi yerine yüz seksen yazacaksınız. yüz sekseni on ikiye bölüp on bir ile çarpacaksınız. Acaba yüz altmış beş derece mi? Sizce hangisi yanlıştır? Bir bakın arkadaşlar. Hangisi yanlıştır?
Denizli hocam.
Denizli.
Evet.
Denizli'de on üç pi bölü on sekiz değil mi? Ee, yüz otuz derece olması lazım.
Evet. yüz otuz olması lazım.
Direkt orada zaten ben buradayım diyor. Doğru cevap Denizli diyebiliriz. Evet. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Diğer soruda ne yapabiliriz? Dinliyoruz hemen. Kim okuyordu? Evet. Bir arkadaş okusun.
Okuyorum. Okuyorum o zaman.
Tamam.
dört bin üç yüz yetmiş saniyelik açı aşağıdakilerden hangisine eşittir?
Evet arkadaşlar, derece, dakika, saniye cinsinden ifade edeceğiz. Derece, dakika, saniye. Şimdi şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. İşte bir derece altmış dakikadır. Bir dakika arkadaşlar, geri al, geri al tuşu var değil mi? Niye almayayım? Heh. Bir dakika altmış saniyedir. Dolayısıyla arkadaşlar altmış ile altmışı çarparsam üç bin altı yüz saniye yapar. O zaman arkadaşlar ben dört bin üç yüz yetmişi önce üç bin altı yüze bölsem, bölme yapalım. dört bin üç yüz yetmiş saniyelik açıyı önce üç bin altı yüze bölsem Ne buluruz? Ee, bir defa o zaman buraya üç bin altı yüz yazıyorum. Çıkarıyorum arkadaşlar. sıfır, yedi, on üçten altı, yedi, yedi yüz, bir dakika, yedi yüz yetmiş değil mi? Bir dakika. Ee, yedi yüz yetmiş.
Evet hocam, yedi yüz yetmiş.
Burada bir derece olacak arkadaşlar. Yani bir derece var. Sonra saniye kaldı. Ben bu saniyeyi de tekrar altmışa bölersem, yani altmış saniye bölersem dakikayı bulurum. bir çarpı altmış, altmış diyorum. Çıkarıyorum arkadaşlar. yedi, bir, on yedi, sıfırı aşağı indiriyorum. yüz yetmişte altmış saniye kaç defa var? üç defa yok. iki defa.
Bir defa.
yüz yirmi, evet yüz yirmi.
İki kere var hocam.
Burada elli saniye kalıyor. elli saniye. Burası da dakika. Dolayısıyla bir derece on iki dakika elli saniye. Yani doğru cevap ne olacak? Bursa şıkkı diyebiliriz.
Bursa.
Evet, gelelim arkadaşlar bir diğer sorumuza. beş numaralı sorumuz. Kim okuyordu? Evet, dinliyoruz. Arkadaşlar servis beklemiyoruz ha, hemen. Hemen okuyalım. Zamanla yarışıyoruz şu anda. Evet.
Ben okuyayım hocam.
Tamam.
Ölçüsü eksi bin dört yüz derece olan açının esas ölçüsü kaç derecedir?
Şimdi esas ölçü arkadaşlar pozitiftir. En küçük değeri sıfır. sıfır ile üç yüz altmış derece arasında yer alır. O zaman ben bunu e, şöyle yapabilirim. E, üç yüz altmışın kaç katını alıp bununla toplarsam pozitif olur. Şimdi üç katını alsam bin seksen. Bununla toplarsam pozitif olmaz. Ama dört katını alsam, evet, dört ile üç yüz altmışı çarpıyorum arkadaşlar.
dört katını alırız hocam.
bin dört yüz kırk olur. bin dört yüz kırk. bin dört yüz kırk ile bin, e, eksi bin dört yüzü toplarsam arkadaşlar, bakın pozitif hale getirdim. Kaç oldu? kırk derece. Dolayısıyla bunun e, esas ölçüsü ne olur arkadaşlar? A şıkkı diyebilirim. Anlaşıldı mı? Pozitif hale getiriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Pozitif hale.
Evet hocam.
Ya da şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de yapabilirsiniz. Şimdi bin dört yüzü eksi bin dört yüze bunu üç yüz altmışa bölersiniz. Bölersiniz. Kaç defa var? İşte e, eksi ya bu. Bakın bu eksi ya. Ben bunu üç ile çarparsam e, üç ile çarparsam hata yaparım. Ama dört ile çarparsam bin dört yüz kırk olur. bin dört yüz eksi dört ile çarparsam, eksi dört ile çarparsam bin dört yüz kırk ol, eksi bin dört yüz kırk olur. Sonra ben bunu çıkartma yapıyorum. Çıkartma yaparsam burası ne olacak? Artı şurası. Şurası artı olacak. Ben de zaten artı olmasını istiyorum. Taraf taraf topladığımızda arkadaşlar kırk elde ederiz. kırk elde ederiz. Yani amaç kalanı pozitif yapmak. Diyelim ki böyle yapmadınız. Şöyle yapabilirsiniz. Eksi üç defa yapabilirsiniz. Geri alıyorum. Yani eksi üç ile çarpıyorsunuz arkadaşlar. Eksi bin seksen oldu. Çıkartma yapıyorum. Kaç kalıyor arkadaşlar? sıfır, ondan sekiz, iki, üç. Eksi üç yüz yirmi. Şimdi negatif olmaz ya esas ölçü. Eksi üç yüz yirmiye üç yüz altmış eklersiniz. üç yüz altmış eklerseniz artı kırk diyebilirsiniz. Yani doğru cevap Adana, bu şekilde de bulabilirsiniz. Evet. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. altı numaralı soru. Dinliyoruz. Evet. Alo.
Okuyayım hocam.
Tamam.
Okuyan yok. Şekildeki üstten görünümü verilen dairesel kavşak eş aralıkta A, B, C, D noktalarında caddelere bağlanmaktadır. A noktasından harekete başlayan bir araç pozitif yönde iki bin dört yüz altmış derece döndükten sonra duruyor. Buna göre aracın son durumunda durduğu konum ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur?
iki bin dört yüz altmış e, derecenin içerisinde acaba kaç tane üç yüz altmış derece var? Onu ifade edelim arkadaşlar. Hemen ne yapabiliriz? E, iki bin dört yüz altmışı arkadaşlar şöyle yapalım. iki bin dört yüz altmış. Bunu kaça bölüyorum? üç yüz altmışa bölüyorum. Kaç defa var? E, altı ile çarparsam arkadaşlar ne olur? sıfır, otuz altı, üç, on sekiz, yirmi bir. Çıkarıyorum arkadaşlar. sıfır, sıfır, üç. üç yüz. üç yüz kalıyor. Demek ki arkadaşlar altı defa tur atıyorum. Bakın altı defa tur atıyorum. Sonra üç yüz derece kalıyor. üç yüz derece. üç yüz derece e, ne yapar arkadaşlar? iki yüz yetmiş olsa, bakın şurası şöyle düşünün. doksan, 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 iki yüz yetmiş. Şurada bir yerde arkadaşlar. Şurada bir yerde e, şuraya bir otuz derecelik açı eklemiş oluyoruz. Dolayısıyla üç yüz yapar. Dolayısıyla hangi aralıkta diyebiliriz? Söyleyin. D ile A arasında değil mi? Hani şuradan hareket ediyor ya. Şöyle.
Öyle değil mi arkadaşlar? iki yüz yetmiş da üç yüz.
Evet hocam.
Yani D ile A arasında diyeceğiz. Doğru cevap Edirne şıkkı diyebiliriz.
Edirne.
Evet, bu soru da bu şekilde arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım hemen. Evet, dinliyoruz. Evet arkadaşlar.
Ben okuyayım hocam tekrar.
Tamam.
E, ölçüsü otuz dokuz pi bölü dört olan açının esas ölçüsü kaç radyandır?
Arkadaşlar bunun pratik yolu şöyle. Paydanın iki katını alıyorsunuz. İki katını. Sonra şuradaki otuz dokuz var ya, şu otuz dokuz. otuz dokuzu paydan iki katı aldığınız sayıya bölüyorsunuz. Kaç defa var? beş olmaz. dört defa. dört kere sekiz otuz iki. Kalan nedir? yedi. Şu yediyi alıyorsunuz. yediyi alıyorsunuz. Şu otuz dokuzun yerine yazıyorsunuz. otuz dokuzu siliyorsunuz. Oraya yedi yazıyorsunuz. yedi çarpı pi bölü dört. Bu kadar basit. Nerede var arkadaşlar? Edirne şıkkında var. Doğru cevap Edirne olacak. Paydanın iki katını alıyorsunuz. otuz dokuzu paydan iki katını aldığınız sayıya bölüyorsunuz. Kalanı götürüp şu otuz dokuz gördüğünüz yere yazıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar?
Tamamdır hocam.
Diğer örneğimize bakalım hemen. Evet, dinliyoruz. Kerem sen oku, diğerleri okumaya yani servis.
Okuyayım hocam.
Evet.
E, sin dört yüz elli artı cos beş yüz kırk artı tan dört yüz beş işleminin sonucu kaçtır?
Şimdi arkadaşlar dört yüz elli, dört yüz elli üç yüz altmışa bölerseniz kalan ne olur? doksan olur değil mi? Yani ben sinüs doksan derim.
Evet hocam.
beş yüz kırkı arkadaşlar üç yüz altmışa böldüğümüzde kalan ne olacak? yüz seksen. Kosinüs yüz seksen diyorum. Sonra dört yüz beşi üç yüz altmışa böldüğümüzde kalan ne olacak? Evet, dört yüz beşi üç yüz altmışa bölersem kalan kırk beş olacak. Tanjant kırk beş diyorum. Bu değerleri biliyorum. Sinüs doksan birdir arkadaşlar. Kosinüs yüz seksen eksi birdir. Tanjant kırk beş de artı birdir. Şunlar sadeleştirirsek arkadaşlar rengini değiştirelim diyeceğim. Renk. Evet. Yeşil. Şunla şu gider. Cevabımız artı bir olur. Yani Ceyhan diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, geldik dokuz nolu soru. Süremiz beşte mi bitiyordu arkadaşlar? Kaçta bitiyordu?
beş on geç hocam.
beşe on geçe. İyi, güzel. Devam ediyoruz.
Okuyayım mı?
Hı hı.
Şekilde verilen merdivenin ayaklarının uzunlukları eşittir. Merdivenin B ucu ile D noktası arasına A C ayağına dik, dik olacak biçimde bir tahta çakılmıştır. B D tahtasının yer düzlemiyle oluşturduğu açının sinüsü bir bölü kök on olduğuna göre B A C açısının sinüsü sin alfa kaçtır?
Hmm. Evet. Merdivenin B ucu ile D noktası arasında A C. Yukarıda bir alfa derecelik açı var. Değil mi? A C ayağına, A C ayağına dik olacak şekilde bir tahta çakılmıştır. O zaman şurası doksan arkadaşlar. Şurası doksan ama kalemin rengini değiştirelim. O güzel gözükmüyor. Mavi yapalım. Şurası dik. Şurada da bir açı var görüyorsunuz. Alfa. Tamam. Sonra arkadaşlar B D tahtasının yer düzlemiyle yer düzlemiyle oluşturduğu açının sinüsü bir bölü kök on. bir bölü kök on olduğuna göre B A C açısının sinüsü yani sinüs alfa nedir? B D tahtasının yer düzlemiyle oluşturduğu açının sinüsü. Yani hangi açı? Şuradaki açı değil mi? Şu açı. Şurası dik. Şuraya teta diyelim. Bu açının arkadaşlar sinüsü bir bölü kök ondur diyor. bir bölü kök on. O zaman arkadaşlar ben şuraya bir dersem burası ne olacak? Kök on olacak. Pisagor'dan arkadaşlar şu uzunluğu şu uzunluğu üç bulurum şurayı. Burayı üç bulurum. Bana e, neyi soruyordu? Sinüs alfayı soruyordu. Sinüs alfa. Şimdi şu uzunlukla arkadaşlar bakın şu uzunlukla şuradaki uzunluk eşittir. Dolayısıyla ben şuraya e, x desem arkadaşlar burası x artı bir ya. Şurası da x artı bir olacaktır. Doğru mu?
Doğru hocam.
O zaman hemen ya Pisagor yaparsınız ya da direkt e, ben buradayım diyor. üç, dört, beş üçgeni değil mi? Yani x yerine dört yazarsanız arkadaşlar burası beş olur. E bana sinüs alfayı soruyor. Sin alfa eşittir arkadaşlar. Sin alfa eşittir. Karşı bölü hipotenüs. Yani karşı nedir? üç. Hipotenüs beş. üç bölü beş. Doğru cevabımız Bursa diyebiliriz. Evet, soru anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Tamam, devam ediyoruz.
Evet, bir diğer sorumuz.
Şekildeki birim çemberde e, M O A P eşittir teta olduğuna göre O A P üçgeninin alanı aşağıdakilerden hangisine eşittir?
Evet, e, O A P üçgenin alanını bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi O A P ikizkenar üçgen değil mi arkadaşlar? O A P ikizkenar üçgen. Şurası yeşil olmuyor. Burası arkadaşlar buraya eşittir. O zaman şurası da teta diyebiliriz. Orası teta. P O B şuraya ben iki teta diyebilirim arkadaşlar. Şurası iki teta yazabilirim. Şimdi O P nedir arkadaşlar? Birim çember dediği için birdir değil mi arkadaşlar? Şurası bir.
Evet, o A bir.
Burası da birdir. Peki ben O A P'nin alanını, yani taralı üçgenimizin alanını sinüs alan formülünden yazabilir miyim? Sinüs alan formülünden yazabilir miyim? Nasıl? bir çarpı bir
Yazabiliriz hocam.
Evet.
bölü iki çarpı sinüs ve pi eksi iki alfa. Oradan yazabileceğim gibi ya da nasıl yazabilirim? Ee, şuradan bir dik indirsek mi daha güzel olur? Şuradan bir dik indirelim arkadaşlar. Şuradan bir dik indirsek daha güzel olur sanki.
Sin iki teta'nın e, değeri oluyor orası.
Evet, şimdi şurayı h bilmiyorum. H diyorum, tamam mı? Sinüs iki teta nedir? Sinüs iki teta. H bölü bir değil mi? Bakın dik üçgende şu dik üçgene bakarsanız karşı h, hipotenüs bir. Demek ki h'ımız ne oluyormuş arkadaşlar? H'ımız sinüs iki teta oluyormuş. Doğru mu?
Evet.
He, tabanımız bakın şu üçgeni soruyor. Sarı üçgenin alanı soruluyor. Ben o zaman alan eşittir diyorum. Üçgenin tabanı bir. Tabanı bir. Yüksekliği sinüs iki teta bölü iki diyeceğim. Taban çarpı yükseklik bölü iki. E, cevabımız ne olacak? Sinüs iki teta bölü iki diyebiliriz. Tamam mı arkadaşlar?
Evet hocam.
Evet hocam.
Güzel. Soru bu şekilde. Bir diğer örneğimize bakalım. Evet. Ee, kim okuyacak?
Okuyayım mı hocam?
Tamam, dinliyoruz.
Kot pi bölü dokuz eksi tan yedi pi bölü on sekiz artı sin pi bölü dokuz artı cos yedi pi bölü on sekiz bölü sin pi bölü dokuz işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir?
Arkadaşlar pi bölü dokuz ile yedi pi bölü on sekiz ne eşittir? Toplayın bakalım. Pi bölü dokuz ile yedi pi bölü on sekiz.
Pi'ye.
Pi bölü ikiye. Bakın pi bölü dokuz ile pi bölü dokuz ile arkadaşlar topluyorum.
Evet, doksan
yedi pi bölü on sekiz. Dolayısıyla ne olacaktır arkadaşlar? Paydayı eşitliyorum. Buraya iki yazıyorum. Buraya bir. Ee, iki, dokuz pi bölü on sekiz olur. Yani buradan pi bölü iki çıkar. Pi bölü iki çıkar. doksan derece arkadaşlar. Toplamları neymiş? doksan. Ha, madem ki toplamları doksan ise arkadaşlar birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne, tanjantı kotanjantına eşittir. Yani şu değerle şu değer birbirine eşittir arkadaşlar. Birbirine eşitse bunlar birbirine götürür. Yani burası burayı götürür. E şimdi bakıyorum sinüs değeri kosinüs değerine eşittir. E, çünkü birbirini doksan dereceye tamamlıyor. O zaman ben şunun yerine de sinüs pi bölü dokuz yazabilirim. Sakınca yok. Etti bana iki tane sinüs. iki tane sinüs pi bölü dokuz olmaz mı? Yani şu bir tane burada var. Bir tane de burada yerine yazıyorum. Etti iki tane. Bölü sinüs pi bölü dokuz. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar?
iki.
Denizli olacak. Anlaşıldı mı?
Hocam ben bir şey anlamadım.
Evet hocam.
Tabii.
Biz kotanjantla kosinüsü baz alarak e, hani doksan bulduk ya derecelerin toplamını.
Kotanjant değil. Şimdi biz açılara baktık. Pi bölü dokuz ile yedi pi bölü on sekizin toplamı doksan mı değil mi?
E, tamam, anladım.
Evet, doksan. Sonra şu yorumu yaptık. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşit, tanjantı kotanjantına eşit. Anlaşıldı mı? Mesela tanjant yetmiş, kotanjant yirmi.
Anladım hocam.
Ha, bu özelliği kullandık. Oradan cevabı iki bulduk arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. on iki. Bu testimizin son sorusu arkadaşlar. Evet, dinliyoruz.
Ben okuyorum hocam.
Tamam.
E, tanjant kırk derece eşittir x olmak üzere sin elli çarpı cos elli işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir?
Tanjant e, x kırk ise arkadaşlar bir dik üçgen çizersek arkadaşlar şuraya kırk diyorum.
O zaman karşı bölü komşuydu ya tanjant. Ben buraya x dersem burası bir olur. Pisagor'dan burayı x kare artı bir bulurum kök içerisinde. Yani Pisagor yaptım. Orayı da kök içerisinde x kare artı bir buldum. Şimdi bana diyor ki sinüs elli çarpı kosinüs elliyi bul diyor. E bulalım arkadaşlar. Açımız şurası kırk ise burası ellidir arkadaşlar. Hemen elli derecenin karşısına bakıyorum. Sinüs elli demek karşı bir, hipotenüs kök içerisinde x kare artı bir. Çarpı diyorum. Kosinüs elli. Bu sefer komşu bölü hipotenüs, o da kök içerisinde x kare artı bir. Çarparsam yukarısı x olur, aşağısı da x kare artı bir çıkar. Nerede var arkadaşlar? Adana şıkkında var. Evet, var mı sormak istediğimiz arkadaşlar?
Yok hocam.
Evet, kaldı dört dakikamız arkadaşlar. Şimdi bu testi bitirdik. Ee, şöyle yapabiliriz. Ben bu kaydı şey yapayım. Sonlandırayım. Şöyle. Bunu da e, şeye yüklerim arkadaşlar. Neydi? Programa e, YouTube'a yüklemeye çalışırım. Tamam arkadaşlar.
Tamamdır hocam.
üç dakikamız var. Ee, şimdi bakıyorum bir dakika. Bundan sonra şey var. Ee, bir dakika. Konu var. Tanjant fonksiyonu. Şöyle bir dakika şuraya tıklayalım. Sonraki dersimizde e, hatırlatırsınız yine buradan trigonometrik fonksiyonlar, şunları gösteririz. Tamam mı arkadaşlar? Hatta şimdi şöyle bir iki tane soru çözebiliriz. Evet. Bir nolu soruya bakalım arkadaşlar. Herkes bir baksın. Bir numaralı soru.
Hocam soruyu açtınız mı şu an?
Gözükmüyor mu?
Hayır, az önce çözdüğünüz tanjantla ilgili soru gözüküyor bizde.
Ha, bu niye böyle gözükmüyor? Aslında aynı ekrandaydım ama. Allah. Ha, ekranı şey yaptık o yüzden mi? Bir dakika. Şimdi
Hocam galiba hala kayıt oluyorsunuz sanırım.
ha, kayıt olmuyor. Kayıt oluyor mu halen ya? Maşallah.